Son kez Bilecik'in bir sorusu
Tamam.
Evet, buyurun.
Evet,
Hocam hayırlı günler.
sağ olun size de.
Bugün köylerde, mahallelerde sadece imamlar var. Köylerde öğretmen yok. İmamlarla
Hı hı.
bir ilişki kurulup bu köylerin sayısınca, mahalledeki millet sayısınca maske falan böyle koyabileceğimiz bir depo olsa, yani biz bunu halka ulaştırmak için bu depolar güncellense, böyle bir şey düşünülüyor mu?
Şimdi bir kere yani yetki olarak zaten ben böyle şeyleri anlatmaya yetkili bir personel değilim. Ben onu size söyleyeyim. Ben eğitim merkezinde öğretmen olarak çalışıyorum. Eğitim vermekle yükümlüyüm. Hani şöyle şeyler yapılacak, önümüzde bunlar planlanıyor diye resmi açıklamalarda bulunamam. Onun dışında ama dediğim gibi devletler böyle acil durumlarda maksimum önlemi almak için elinden gelen şeyleri yapıyorlar savaş ortamlarında. Ama biz kurum olarak elimizden geldiğince çok din görevlileri, öğretmenler ya da muhtarlar gibi işte yurdun en ücra köşelerinde bile halka eğitim verebilecek ve halka erişebilecek kişilerle elimizden geldiğince fazla çalışmaya, fazla iletişim içerisinde bulunmaya çalışıyoruz. En basit konulardan birisi mesela afet eğitimleri. Afet eğitimlerinde de sık sık din görevlilerinden yardım alınmaya çalışılıyor. Bunun dışında benim söyleyebileceğim çok bir şey yok yani eminim elinden, yani Türk devleti her vatandaşını korumak için elinden geleni yapacaktır. Bunun dışında sanırım soru yok. Hepinize katılmanız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. 10 dakika.